Değerli izleyicilerimiz, Köy T V ekranlarından herkese merhaba. Rahvan Atları programının yeni bir bölümüyle tekrar sizlerleyiz. Bu haftaki programımızda atlarımızın masajından bahsedeceğiz size. Masaj ne için yapıyorduk? Biliyorsunuz yorgun olduğu zaman atlarımıza biz hep masaj yapıyoruz ama bu masajı doğru zamanda mı yapıyoruz? Yarıştan önce mi? Yarıştan sonra mı? Bunların aslında pek bilincinde değildik. Masajı yapıyorduk. Tabii ki bu işi bir uzmanına sormak lazım. Bu işte yanımızda uzman bir arkadaşımız var. Atlara ne zaman masaj yapılır, ne şekilde masaj yapılır, yarış öncesi, yarış sonrası bütün bu bilgileri kendisinden alacağız. Öncelikle bir kendisini tanıyalım. Ondan sonra atımız hakkında, masaj hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Evet, öncelikle seni bir tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Burak Bey. Ben Fuat Tunar. Yaklaşık on yıldır aşkındır masörlük yapıyorum. Kendi spor salonum var. İnsanlarla daha çok fizik tedavi ve sporcularla çalışıyoruz. Atlara da çok merakım var. Yıllardan beridir. altı yaşımdan beri ata binerim, inerim, iyi kötü. Ee, Ödemiş'ten eniştemin vasıtasıyla atçılığa başladık.
İki tane atım var. Aşağı yukarı onlarla masaj yapmaya başladım. Kendi e, yaptığım işle alakalı olduğu için zaten atların anatomisiyle insanın anatomisi çok yakındır birbirine.
Bu masajı atlara da uygulamaya başladı.
Ya atlara da uygulamada hiçbir sakınca yok. Çünkü anatomi neredeyse aynı.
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 Zaten baktığımız zaman ilaçların da birçok kısmı atlarda kullanılanlar, insanlarda kullanılanlarla benzerlik taşıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Masaja neden ihtiyaç var?
Masaja neden ihtiyaç var? Bizim e, içinde bulunduğumuz durumda rahvan atlar olarak hani ele alırsak bu atların yere basış şekilleri çok güçlü bir şeye ihtiyacı var. Bir basınçları var. Bu atlar çok çabuk sakatlanabiliyor. E, atlarımız zaten Türkiye genelinde hipodrom tarzı bir yer e, şeyimiz olmadığı için, antrenmanları daha düzgün yollarda olmadığı için çok çabuk sakatlanabiliyorlar.
Ki biz İzmir merkezde bunu bulmakta zorlanıyoruz.
Çünkü aynen İzmir merkezde bunu bulmakta zorlanıyoruz. Biz Buca'da yapıyorduk. E, dağlık alanda yapıyorduk. Hayvanlar dediğim gibi basınç, basıları çok sert olduğu için yere çok çabuk sakatlanabiliyorlar. Kas spazmları yaşayabiliyorlar. O yüzden biz bunlara masajı yaparken derin mi, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz onları biraz istersen konuşalım.
Şimdi şöyle başlayalım o zaman en baştan. Atımızı sezon başında, kış sezonunu geçirdik. Kışın atımız yattı.
Aynen. Yat.
Yeni sezonda binmeye başladık atımıza.
Tamam.
Hemen masaja başlamalı mıyız?
Hemen masaja başlanmaz. Masaj zaten kendini at söyler sana bana masaj yapın diye.
Yani bunu nasıl anlayabiliriz?
At yoğun tempolarda at masaj ister. Yat, yatak at e, masaj istemez. Yarışlardan önce nasıl gelelim masaj yapıldığına? Atıyorum bir at hazırlandı. üç ay doksan günlük yüz günlük süreçleri var bunların. Yarıştan önce masaj yapılacak. Neye göre? Masajı neden yapmalıyız? Ön kollarında mı ağrısı var? Belinde mi ağrısı var? Sağrısında mı var? Çenesinde mi var? Gem basma durumları için çenelerde de masaj yap. yap.
Çeneye de masaja ihtiyaç duyuyoruz tabii yani.
Çenede var. Evet. Çok gem basan hayvanlarda ben çeneden çok rahatlama yaptığımı gördüm yani.
Peki masaj bölgeleri nelerdir? Ayaklara kadar masaj yapabiliyor muyuz?
Ayaklara kadar masaj yani bile zaten kemik. Masaj dediğimiz olay kasa yapılır. Daha çok her zaman yukarıdan ararız. Kasın yoğun olduğu bölgelerde, büyük kas gruplarının olduğu bölgelerde ararız. Boynundan ararız, kulağının dibinden ararız, sağrısından ararız, arka adelesinden ararız. Çünkü hayvanın yapabileceği iki fonksiyon var. İtiş ve çekiş. At adımını bir adımını attığında iter, bir adımında çeker. Ona göre masaj yapmamız lazım. Açma germe çok e, uygundur. Uygun bir terapi şeklidir. Masaj değildir o ama açma germe egzersizleri her ata yapılmalıdır.
Şimdi baktığımız zaman atın masajı boynuna kadar yapılıyor dedik.
Evet.
Çeneye dahil yapılıyor dedik. Çenede gem basma durumlarında da çene kaslarında da oluşan bir yorgunluk olmuş oluyor galiba.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onun üzerine bu masaj yapılıyor.
Aynen öyle.
Onun dışından baktığımız zaman aslında boynunda çok fazla bir harekete ihtiyaç duymuyor gibi gözüküyor ama buraya da genelde masaj yapılır.
Tabii ki de. E zaten boyun kasları şimdi kürek kemiklerinin üzerine hepsi birbiriyle bağlantılı.
Onun amacı nedir?
Ön omuzuna kadar bağlantılı, ön kolunun dirseğinin arkasına kadar bağlantılı. Bunların altından vücut e, atın da her, her canlının olduğu gibi sinir sistemi uyarılmadığı sürece vücut hareket etmez. Kaslar çalışmaz.
Bütün yapacağı hareketi beynin zaten verdiği bir sinyalle yapabilir. O yüzden de bu kasları biz her zaman e, koşu alanına, hayvanın konfor alanına göre hani masajını yapmamız lazım. Ona uyarlamamız lazım. Kas, kası hani atçı kastan anlar. Hayvanın bedeninden anlar. Bütün gün atla uğraşıyoruz. Hep kontrol etmemiz lazım. Hep gezmemiz lazım. Boynunda mı bu sıkıntısı var, sertleşme mi var, spazm mı var ya da belki yırtık mı var? Mesela yırtık olduğunda biz çoğu atçı bir masaj yağları yapar da bu masaj yağları nasıl, hani hangi so- soğuk sıkım mı olacak, sıcak sıkım mı olacak? Hele bir yırtık varsa sıcak sıkım bir yağ hiçbir şekilde olmaz. Ateşlenmemesi lazımdır.
Yani biz burada içine ne yağ bulduysak şu yağ iyi gelir, bu yağ iyi gelir deyip ha bir durumda bir durumda bir yağı kullanabiliriz, faydasını görebiliriz.
Aynen öyle. Değil. Kara düzen bir iş yapmamamız lazım. Evet.
Rahatsızlığın başka olduğu bir durumda kullandığımız yağ büyük bir sorun çıkarır bize o zaman.
Atıyorum ısıtan bir yağ ise yarıştan on beş yirmi dakika önce, yarım saat önce fark etmez. O kullanılabilir. Ama yarıştan sonra geldi, eve geldi, dama geldi, hayvan indi. Hadi ben bu hayvana masaj yapayım. Sıcak bir yağ ile yapılmaması lazım. Hayvanın artık soğuması lazım.
Soğutma. Yarıştan önce ısıtma yağı, yarıştan sonra soğutma yağı.
Aynen. Yarıştan sonra soğutma yağı.
Peki şimdi
Masaj yapılacaksa bir de germe egzersizleri.
bu germe egzersizlerini antrenman sonrasında, öncesinde nasıl yapılırız?
Antrenman öncesi olarak kısa ve seri hareketlerle yapabiliriz. Antrenman sonrasında ise uzun otuz beş kırk saniyelik germe egzersizleri mutlaka ve mutlaka yapılması lazım.
Peki şimdi atımızın bir kas yorgunluğu oluyor, bir laktik asit birikmesi oluyor.
Evet.
Bunun için de masajla bir şey yapabiliyor muyuz biz?
Lenf drenaj dediğimiz e, lenf kanallarını açma, ödemi bir şekilde vücuda dağıtma ve ter yoluyla, idrar yoluyla çıkartma masajları yapılıyoruz. Ona lenf drenaj masajı deniyor.
Bunda da kullanılan yağlar farklı oluyor.
Daha e, spazmlar olduğu zaman da derin masaj dediğimiz kırk sekiz saatte toparlama süreci gereken bir masaj yapabiliriz. Derin masaj mesela yarıştan önce yapılması. Yapılacaksa da iki üç gün önce yapılması lazım.
Yani o da bir tedavi masajı.
Çünkü bir tedavi masajıdır.
Ertesi gün bir yorgunluk da olduğu oluyor bazen atlarda ağır masajda.
Tabii. Vücudunun kasının toparlanması en az kırk sekiz saat geçmesi lazım.
kırk sekiz saat sonra ağrısız, sızısız yarışa çıkar.
Ağrısız, sızısız.
Peki şimdi bu atın birazcık üzerinden bize anlatabileceğin durumlar var mı? Yani sinir sistemi olabilir, kas durumu olabilir.
Sinir sistemi, atın siniri bütün vücudundan geçtiği gibi zaten direkt beyinden. Beyin iletisi dediğimiz şey bütün kaslarına hükmeder. Kulağın etrafından başlarız. Şöyle biraz yelesini de açalım isterseniz. Bütün içinden geçer. Zaten sinire dokunmak diye bir şey yok. Sinire de masaj yapılmaz. Ama biz e, kasların geçirdiği şey siniri.
Şöyle birazcık kameraya doğru açabilirsek.
Açalım. Kasın içinden geçer sinir. Sinir e, deriye yakın değildir. Zaten bir tahribat görmesi için Allah tarafından böyle yaratılmıştır hayvanlar.
<coughs> Sinirin etrafını saran kaslara masaj yaparız ki sinir gevşesin ve bize tam bir e, reaksiyon verebilsin diye.
Yani buradan başlarız.
Buradan bir başlarız. Geldi boyun kası ön omuzlarına bağlandı. Ön omuzların üstünden skapula dediğimiz kürek kemiğine bağlandı. Eğerin oturduğu yere mesela buralar çok önemlidir. Eğer vurduğu zaman skapula çevresini masajla taramamız gerekir. Derin masaj mı yapılacak?
Buraya skapala çevresi diyoruz.
Skapula, kürek kemiği dediğim.
Skapula çevresi diyoruz.
Skapula.
Eğer vur, eğer vurukları en çok bu bölgede bir tahribat yaratır.
Bu, bu bölgemizde. Şöyle bir oval bir şekilde kameranın da çektiği gibi eğer vuru bu, bu bölgede bir tahribat yaratır. Buranın sürekli mesela masajlanmasına ihtiyaç bence var.
Şimdi bunlar sizin aslında meslek sırrınız ama ben özellikle bir sormak istiyorum. Masaj yapıyoruz diyelim bu bölgeye. Bu şekilde mi yapmalıyız? Bu şekilde mi yapmalıyız? Nasıl bir el hareketi? Bunu ufak bir bilgisini verelim de en azından bir masaj yapıyoruz.
Tamam verelim. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Rahvan atçılarımıza faydası olsun.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyelim. Deri doku altında yağ dokusu vardır. Genellikle yarışan atlarda çok zaten yağ fazla birikmez. Altında fasya doku dediğimiz bir doku var. Bu zar dokudur. Kası sarar. Kasın hareketliliğini sağlar. Kas nasıl çalışacak? O zar doku gevşemezse kas düzgün çalışmaz. Ve bu sefer kas yırtılmalarına sebep olur. <clears throat> Fasya doku mesela diyelim. Derin dokuyu sonra göstereceğim. Fasya doku lenf drenaj dediğimiz sistemle alakalıdır. Fasya dokuyu ben kendim yaptığımı söyleyeyim. Saat yönünde yaparım her zaman. Kasın boyutuna şeklinde yapabilirim. Kasın boyutu hangi kas nasıl vücutta tanımlanır? Onlar da her atçının internetten girip öğrenmesi, bakması gerekir.
Yani biz baktığımızda böyle tam burada kas var olarak görüyoruz ama siz şimdi baktığınızda burada bir kas var.
Evet, aynen. Bu, bu kas deriz böyle. Bu kas böyle mi gidiyor? Öyle mi gidiyor? Hangi tarafa doğru yönlerini bilmemiz lazım. Kasın kalp, kalbine doğru gittiği şekilde masaj yapılması lazım.
Kasın kalbe doğru gittiği şekilde.
Yani kasa masaj <clears throat> kalp yönüne doğru yapılması lazım. Her atta.
Anladım. Bu da önemli bir ama tabii biz kalbin yönünü aşağı yukarı biliyoruz da kasın yönünü pek bilmiyoruz bu konuda.
Aşağı yukarı. Evet.
Şimdi bu bölgelerde atlarımızın kollarında ağrı oluyor bizim. En büyük sıkıntıları tendondan sonra kol ağrısıdır.
Evet.
Bu kol ağrısına atın soğuk alması da sebep olabilir.
Sebep olur.
Doğrudur.
Spazm geçirir. Ee, vücut kendini korumaya alır aslında. Bu onun doğal bir reaksiyondur. Hayvanın özellikle yaptığı bir şey değildir. Soğuk alır, bir şey alır, kas kendini sıkar. O yüzden o yüz, e, ısıtıcı kremlerle o derin doku masajı dediğimiz masajlar yapılabilir. Mesela.
İşte bak bu da bir püf noktası. Soğutucu kremle yaptığımız zaman tam tersi oluyor.
Aynen. Tam tersi olur.
Tutulumu engelleyemeyiz.
Hayvanın dinlenmesini sağlamak istiyorsak soğuk masaj dediğimiz bir soğutucu kremler atıyorum antrenmandan sonra ayaklarına buz özellikle yapılması lazımdır. İlla yarış yapmasına gerek yok. Ben atımı seviyorum. Ben antrenmandan sonra buzumu yaparım demesi lazım bir atçının.
Peki buzun ne kadar orada kalması lazım? Fazla durması.
yedi ila on bir dakika süresi uyuşma süresidir. Ondan sonra çıkarabilirsiniz. on beş yirmi dakika sonra gerekli olduğu halde tekrar yapılabilir.
Yani yedi ile on bir dakika, maksimum on bir dakika biz buzu ayağında tutuyoruz.
Maksimum. O süreç yeterlidir. Yani yarım saat tutmanın aslında o kadar bir faydası yok. Zaten uyuştu orası artık. Onu tekrar çıkarıp bir kan dolaşımını yenilemesi lazım.
Kan dolaşımını yeniledikten sonra on beş yirmi yirmi beş dakika diyelim biz.
Evet. Tekrar takabilirsin. Kendi ısısına döndüğü zaman tekrar takılabilir. Çok uzun sürelerde yapılmaması lazım.
Anladım, orası.
Niye? Hayvan üşüyebilir.
Hayvan üşüyebilir.
Hararet yapar.
Biz şimdi eğerden dolayı bir hatamız oldu. Onun bölgesini gösterdik. Kol ağrılarımız oldu. Onun bölgesini gösterdik. Şimdi bizim rahvan atlarımız biliyorsun, rahvancı da olduğun için bunlarda köpekleme, kırıklama durumu oluyor. Bunun kas ağrısıyla ilgisi var mı?
Var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu da önemli bir bilgidir. Kırıklama yapıyorsa bir hayvan bence bir kalçalarına bakınız. Kalçalarına kırıklama yapıyorsa şu bölgede, şu bölgede bir ağrısı mutlaka ve mutlaka vardır. Denenmiş ve sonuç alınmış bir şeydir.
Buraya da
Kasın şekli budur. Buraya da kalp yönünde, kalp yönünde bu tarafa doğru masajlar yapılır. Ezme yapabiliriz. Derin masaj yapabiliriz. Hayvan duruyorsa. Zaten durmuyorsa, ağrısı varsa bunu sana belli eder. Teper, döner, bir şeyler yapar. Ağzıyla döner, dönmeye çalışır.
peki bir esnetme, germe demiştik.
Bunları yapar. Esnetme, germe işlemleri şöyle yapalım.
Şimdi bu sporcularda da olan bir durum değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de her sporcu yapıyoruz. Ver çocuğum. Şöyle yapalım. Antrenman öncesi esnetmeyi şu an ben size gösteriyorum. Çok basittir. iki dakikalık bir iştir. Çektik, bıraktık. Çektik, bıraktık. Önemli olan şu kasın açılması. Çünkü hayvan kolunu öne doğru açacak. Biz bu kası önceden bu uyarı verelim ki birazdan zaten üstüne bir kişi binecek <clears throat> ve bu hareketi yapacak hayvan. Kolunu öne doğru atacak.
Kasa diyoruz ki geliyor.
Geliyor. Bir uyarı veriyor.
Haberin olsun.
Zaten onun beynine sinyalden gidiyor. Ufak bir acı çekecek orada. Rahatlamak içindir o da.
Bu insanlarda da aynısı değil mi? Sporcular esneme yapıyorlar ya antrenmandan ve
Aynısıdır insanlarda da. Aynısıdır. Kendi sporcularımızda da aynılarını yapıyoruz. <clears throat> Antrenmandan geldi, hayvanın nabzı düştü, iyice soğudu. Bu hareketimizi tekrar gösterelim. Şöyle bir otuz saniye, kırk saniye hayvanın çok böyle dengesini bozmadan, dengesi bozulduğunda hemen salabilirsin çünkü vücudunu kasar. Biz bunu rahatlatması için yapıyoruz.
bu
otuz saniye, kırk saniye yeterlidir. Arka bacağın ön bacağı, bazıları <clears throat> çoğu at arkalarını böyle esnetmesine izin vermez. Alışkın olmadığı için, ilk defa gördüğü için huysuzlanır. Ama yavaş yavaş alıştırabilirsiniz.
peki bunlar hepsi bizim atımızın sağlığı için önemli şeyler.
Sağlığı için önemli.
Bu kas yırtılmalarının önüne geçebiliriz. Kas ağrılarının önüne geçebiliriz.
Aynen öyle.
Sadece ne dedik? Buz yapabiliriz bileklere.
Bol buz.
Kemiğin olduğu yerde masajın
Binilen her hayvanın, her hayvanın buza ihtiyacı vardır.
bütün canlılarda olduğu gibi.
Hiçbir şey bulamadığı soğuk suyla yıkatırız.
Yani peki burada bize bir bölgeye ufak bir masaj gösterebilir misin nasıl yaptığını?
Gösterebiliriz. Daha çok hayvanların çok rahatlattığı. Şöyle geçelim. Çok severler atlar bunu. Yağ da olsa daha iyi olurdu mesela biraz.
Tabi bunda yağla kesinlikle yapmak gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Yani buraya çünkü kuru el girmez. Deriyi tahribat eder.
Bak. Hafif bir ağrımız var galiba. Şu bölgeden içeriye aynı.
O zaten sporcuların hepsinde olan basit ağrılardan.
Hey.
Dur oğlum, dur. Geç bakalım yerine.
Bana masaj yap diyor mesela.
<laughs> Bu karşı direnmesi aslında yap demesi.
Rahatlığını şu an bilmiyor. Rahatlığını bilebilse. Geç bakalım.
Sonradan bir rahatlama oluyor tabii.
Tabii ki de.
Atların da masaja alışması gerekiyor değil mi?
Tabii.
Bu çünkü burada biz şimdi dedim ya biraz önce bu şekilde bir masaj yapıyoruz. Üstten üstten yapıyoruz ama
İlk başta zaten canı yanıyor. Hayvanın buna hani bırak beni diyemez. Konuşamıyor hayvan. Bunu yaptıktan sonra rahatlayınca ikinci masajda oraya bir müdahalede eminim bu kadar tepki vermeyecektir.
peki bu nallamada mesela arka ayakları tuttuğumuzda atlar biraz huzursuzluk yapıyor. Bunun kaslarla alakası var mı?
Onları biraz nalbantlara da sormak lazım. Benim e, işimin dışına çıkıyor.
Çünkü uzun süre ayak havada kalıyor ya bazen.
Ama evet.
Bu biraz sıkıyor atları.
Sıkıyor, sürekli kasıyor. Seni Burak Bey, sizin ayağınızı tutalım on dakika bakalım dengede durabilecek misiniz? Hayvan ister istemez o anda bırak, bırakılmasını ister.
Peki bu yaptığımız masajın kan dolaşımıyla alakası nasıl?
Kan dolaşımı. Zaten masaj dediğin şey toparlanma açısından yapılan bir durumdur. Kan dolaşımını düzenler, eski haline getirir. Tekrar antrenmana hazırım. Bu masajı bunun için yaparız. At da bunu zaten size söyler. Sabah damdan çıkarttığınızda söyler.
Şimdi o zaman gen-, genel olarak tekrar ben şöyle toparlayayım.
İyi gelip gelmediğini anlarız.
Atlarımıza sezon başında binmeye başladık. doksan yüz günlük bir antrenman süresi var atlarımızın. Buna başlarken yine biraz önce gösterdiğin çekmeli antrenman öncesi esnetmemizi yapıyoruz.
beş altı kerelik bir esnetmemizi hızlı esnettik bıraktık. Esnettik bıraktık. Bu tamamdır. İki tarafla.
Sonrasında bindik atımıza, antrenmanımızı yaptık.
Bindik.
Antrenmandan geldikten sonra otuz saniyelik atı çok zorlamayacak bir şekilde,
At soğuduktan sonra orayı ekleyeyim. At soğuduktan sonra yapılması gerekir.
yani indik hemen olmayacak o iş.
Hemen olmasın. Bir yarım saat en azından geçsin.
At soğuyacak, kendi normal vücut ısısına gelecek.
Yavaş yavaş onu açılacak. Yavaş yavaş açılacak. Sonra damlanın içine koyarsın, dinlenir.
Damın içinde dinlenecek.
Evet.
Ondan sonra bir sonraki antrenmana hazır oluyor.
Evet.
Diyelim ki yoğun antrenmanlar verdik. Bir üstten masaj yapmamız gerekiyor.
Evet.
Bunu arada yapıyoruz. Ağrısı yok atımızın. Ama yarışa gitmeden önce ben yine ne olur ne olmaz diyerekten böyle bir derin masaja, kırk sekiz saat süresi olan masajı yapmaya gerek var mıdır? Ağrısı yoksa.
Bence var. Çoğu atımızın ağrısı oluyor çünkü ağrısının olmaması, koşmaması lazım. Ben sabahtan akşama kadar koşsam ertesi gün benim vücudum ağrır. Atlarımız çok zorlanıyor. Bilinçsiz de zorlanıyor. Atlar masaj ister. Derin masaj tedavidir. Diğer dediğim masajlar her gün yapılabilir. Derin masaj <clears throat> üç günde dört günde bir yapılır. Yarıştan önce dersek atıyorum zaten yarışların hepsi pazar günü olur. Perşembe ya da cuma, ama cumartesi derin masaj olmaz.
Yaptığımız zaman atımız koşmasa bile,
Yarışa kadar toparlayamaz, daha fazla canı yanabilir.
Daha fazla canı ya, çünkü o kaslar hani masaj yapıldığında bir çalışmış kadar yoruluyor değil mi?
Tabii o araya oraya bir tahribat veriyoruz tabii. Kası yoruyorsun. Tahribat veriyoruz. Onun toparlama zamanı kırk sekiz saat en az.
En az kırk sekiz saat. Biz bunu kırk sekiz değil de daha erken de yapıp hazırlasak.
yetmiş iki saat yaptık. Perşembe günü yaptık. yetmiş iki saat üç gün var. Pazar günü yarışa hazır bir şekilde gelecek.
Yani bunu illa kırk sekiz saatte denk getireceğiz diye bir kural da yok.
Tabii ki de tabii ki.
Biraz daha önce yapıp sonraki o tabii ister istemez yarıştan bir iki gün önce de biniliyor atlara.
Ya söylememin amacı bilinsin. En az kırk sekiz saat. iki gün, üç gün arasında bir şey yapmamız lazım.
Peki yanlış yapılan masajda karşımıza çıkacak sakatlıklar neler?
Yanlış yapılan masajda şöyle diyeyim. Mesela bir kas yırtığı oldu, ufacık bir. Küçük bir kas yırtığı oldu. Ön omuzunda oldu, arka deresinde bir yerde oldu. Oraya biz ısıtan kremlerle masaj yaptığımızda çok daha berbat hale gelebilir.
Isıtan kremlerle yaptık mı daha kötü olur. Bunu işte nasıl anlayacağız?
Hayvan da belli eder ama.
Biraz atçıysak.
Yırtığı elle burada anlamak biraz mümkünatı yok. Hayvanı dinlememiz lazım. Ya da biraz masaj yaptın, izlemen lazım, süreci takip etmen lazım.
Ya bu tamamen biraz
İyi mi geldi, daha mı kötü geldi, o zaman daha kötü geldiğini anlarsan hemen masajı kesmen lazım.
bunları tabii rahvan atçı olan bir attan anlayan, atını her gün tanıyan insan bilir.
Atlan. At bakıyorsan, atını tanıyorsan bir şekilde anlarsın.
Peki şimdi diyelim ki atımızın burasında bir ağrısı var. Ama at canına gaddar insanlar gibi atlar da var. Ağrısı olsa da yine görevini yapmak için mücadele ediyor ki biz hep deriz iyi at her zaman elinde ayağında bir zarar olur.
Evet, evet. Aynen.
Hain atta öyle bir şey olmuyor.
Olmaz.
Burada bir tahribat vardı. Biz bunu fark etmedik ya da önemsemedik, yarıştırdık. Bunun sonrasında bize ne gibi yaralar olur?
Atıyorum eğer vuruğu var. Ağır bir kişi biniyor. Antrenman veriyor ve üstüne gidiyor. Eğer vuruğu sadece omurgasıyla beraber zarar verir ama eğer vuruğu buradaki kası çalıştırmadığı için, düzenli bir şekilde çalıştırmadığı için o sakatlıklar aşağı doğru iner. Vücutta başlar gezmeye. Yani bir sakatlık diğer bir or-, e, kasına ya da kas grubuna ya da kemiğine ya da ayağına bir şekilde vurur.
Değil mi?
Yani kötü gidiş, kötü gidiş, kötü gidişatın başlangıcı olur.
Burayı koruyacağım derken, yani örnek olarak burayı koruyacağım derken buraya zarar verir, buraya zarar verir derken her tarafında atımızın arızalar olur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki genel olarak şöyle bir toparlayalım şu atın kas sağlığını. Bunun için söylemek istediklerin neler?
Şimdi masaj konusu açıldı. Masaj yapılması lazım. Buz dedik. Ee, gıdasını çok dikkat edilmesi lazım. Hayvanlarımıza çok arpalama geçiren atlarımız oluyor. <clears throat> Saatleri çok düzenli olması lazım. Ona göre yemini, suyunu, bağırsak düzenleyici, koruyucu <clears throat> etkenler içeren e, gıdasıdır, takviyeleridir falan bunların düzenli yapılması lazım. Yanlış yapılmaması lazım. Çok ağrı kesicili atlar koşmaması lazım. Çok ağrı kesici vurursan at o anda hissetmez bir vücudundaki ağrıyı, sızıyı. O an gider ama dama geldiğinde daha kötü olabilir.
Zaten ağrının vücutta oluşmasının genetiksel olarak sebebi o bölgeyi korumak amaçlı değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Vücut kapatır o bölgeyi.
Biz bununla.
Ağrısı varsa beyin, zihinsel olarak kapatır o bölgeyi. Biz de bunun üstüne gittiğimiz zaman ağrı kesiciyle, iğnelerle, onlarla, bunlarla <clears throat> o gün güzel.
Ama ağrı kesiciyle
O gün bütün günü atlatabilir sana. Yarışı da yapar belki. Ama daha sonrası felaket.
yarışı da kazanır belki.
Yarışı, yarışı da kazanabilir. Sahibinin de yüzünü güldürür ama at daha sonrasında kendi üzülür. Sahibi de üzülür.
Üzülmemesi için bunlara hep şimdi iyi at bulmak zor.
Koruyacağız, takip edeceğiz, süreci izleyeceğiz.
At bulmak da zorlaşmaya başladı artık.
Evet.
Yarışlarımızda da artık eskiden mesela atlar çıktı mı bir at elli metre önden gidip yarışı alıyordu. Şimdiki yarışlarımıza baktığı zaman çok kısa mesafelerle yarış kazanılıp kaybedilebiliyor. Tabi burada bir atımızın da kas ağrısı varsa ki biz saymıştık bunları: yem, gem, nal hazırlamak. Bir de bunun içine şimdi biz masajı ekliyoruz, kas ağrılarını ekliyoruz.
Evet. Evet.
Bunların hepsini tamamlarsak belki o burun farkıyla kaybetmiş değil de kazanan taraf olacağız.
Kazanmış olabiliriz.
Peki Fuat'cığım çok teşekkür çok teşekkür ederim sana.
Atımıza bakmamız lazım özellikle. Atını sev.
Yani seni biraz zor ikna ettik az önce değerli izleyicilerimiz.
Teşekkür ederim ben size.
Çünkü <laughs> ya bence gayet iyiydi.
Konuşamadım zaten. Şey, bir kusurumuz olsa affola.
Yani Fuat arkadaşımız da yarışlarda oluyor. İlla ki kendisiyle orada denk gelirsiniz. Bu konuda sormak istedikleriniz varsa bu konuda yardımcı olur. Hatta biz atlarımızı yarışa götürdüğümüz zaman at grup kazandığında hemen esnetmelerini direkt uzman elden bize tarif ediyor ama işi şansa bırakmamak için uzman elden kendisine yaptırıyoruz.
Aynen öyle.
Peki Fuat'cığım şimdi programımızın sonuna doğru geldik. Masaj üzerine daha fazla konuşabileceğimiz bir şey yok.
Yok, her şeyi anlattık diye düşünüyorum.
Senden bir ricam şöyle bir kameramıza bakarak rahvan at severlere, at sahibi olmak isteyenlere rahvan hakkında genel bir mesajın, aynı zamanda at sağlığı ile ilgili şöyle bir mesajını kısaca alabilir miyiz?
Ya, söyleyeceğim şey, ben atları çok seviyorum. Hiç fark etmez. Her ata giderim. Her e, beni çağıran herkes bilir. Hiçbir kimseyi kırmam. Atları sevdiğimden dolayı kırmam. Atıyorum senin atına gelmişimdir. Senle limoni olur aram. Sana kızarım ama ata kızmam. Ata bakarım. Özen gösteririm. Atlarınızı sevin. Antrenmanlarınızı güzel yapın. Dostluklarınız baki olsun. Herkese başarılar dilerim.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için, vakit ayırdığın için de.
Rica ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, ne demiştik? Burun farkıyla bile yarışlar oluyordu. Bununla birçok etken saymıştık. Biraz önce de saymıştım bunları. Gerek nal olsun, gerek yem, gerek e, gemi olsun. Takımlarımıza kadar bunların çok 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 önemi vardı. Bunlara bir de şimdi masajı eklemiş olduk. Yani iyi bir rahvan atın kolay kolay e, kaybetmek istemediğimiz için bütün bunlara tek tek dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki işin ehli, işin ehli derken yetkililerimize başvurmak gerekiyor. Çünkü birçok konuda artık eski usul şeyler kullanılıyor. Biz de tabii ki daha öncesinde atlarımıza masaj yaparken şu yağ iyi geliyormuş, bu yağ iyi geliyormuş diyerekten kulaktan dolma koca karı.
Mışla sözünü kesiyorum efendim. Mışlarla mişlerle iş yapmayalım. Artık yıl iki bin yirmi üç oldu.
Evet, yani daha öncesinde de demiştik, bunları takip etmek, bunları öğrenmek çok önemli.
İyi olsun diye yaptığımız bir şey bazen zarar veren bir şey olabiliyor. Kendisi de demişti, ısıtan yağlar, soğutan yağlar. Şunu söylüyordum, koca karı ilacı dediğimiz ilaçlar. Tabii ki bunlardan da fayda gördüğümüz oluyor ama Fuat arkadaşımızın dediği gibi artık yıl iki bin yirmi üç.
Tabii ki.
Veterinerlerimiz var. Bu konuda çok iyi veterinerler, veterinerlerimiz var. Aynı zamanda ehliyetli bir masörümüz var burada kendisi ki bu işi profesyonel yapıyor. Yaptığı başarıları da ben yakinen tanıyorum ki kendisi de yakinen arkadaşımdır benim. Bunlarla biz bu rahvan atçılığı daha daha ileriye götüreceğiz. Çok iyi yarışlar yapacağız. Ülkemizde de biliyorsunuz federasyonumuz bu konuda bayağı bir yol kat etti. Daha da kat etmeye devam edecektir. Yarışlarımızın, yarış sahalarımızın, takımlarımızın, nalbantlarımızın, nallarımızın kalitesi gittikçe artmaya devam ediyor. Umarım e, bu rahvan atçılığı ömrümüz yettiği sürece daha iyi yerlere getirerek yapmaya devam edeceğiz. Bir programımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Köy T V'de kalın, hoşça kalın.